Son beş günde bu ülkede on kadın erkekler tarafından katledildi. Bu bir sayı değil, on kadından bahsediyoruz. Bunlar sıradan alelade rakamlar değil. Bu katliamların yaşayan, yaşayan kadınlar, yaşamını yitiren kadınlar, katledilen kadınlar ya boşanma aşamasındaydılar ya da boşanmışlardı. Çoğu en yakınındaki erkekler tarafından katledildi. Fakat bu katliamlara yol verenin İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı etkin bir şekilde e, uygulamayan ve kadınların yaşam alanlarını daraltan anlayıştan beslendiğini çok iyi biliyoruz. Bu bir vahşet, bu bir kadın kırımı, bu bir cins kırımı ve bu vahşete karşı etkin bir mekanizma, önleyici bir mekanizmanın gerçekleştirilmesi ve bunların, bu katliamların önüne geçilmesi gerekiyor. Kadın cinayetleri politiktir diyoruz fakat ne yazık ki iktidar buna kulak asmıyor. Kadın cinayetleri önlenebilir diyoruz, ne yazık ki buna kulak asmıyor. altı bin iki yüz seksen dördü etkin uygulayın diyoruz ama bunu duyan yok. altı bin iki yüz seksen dördü etkin uygulamayıp bunu tartışmaya açan, medeni, e, medeni hukuktan doğan, medeni kanundan doğan haklarımızı tırpanlamaya çalışan ve İstanbul Sözleşmesi'ni kadınların kazanımıyla e, imzalanan İstanbul Sözleşmesi'ni fesheden bir anlayışla karşı karşıyayız. Biz tekrar buradan meclisten kadın vekilleri olarak DEM Parti grubundaki kadın vekiller ve bütün grubumuz adına şunu söylüyoruz. Katledilen her kadın isyanımızdır. Bu katliamların etkin önlenmesi için mücadelemizi devam ettireceğiz.